Tanışıyor muyuz? İnsanlar aynı gündüzü ve geceyi yaşayıp, aynı ayın ve güneşin altını paylaşırken bambaşka dünyaları yaşarlar. Kekin kokusu aynıdır ama her insanda çağrışımı ve oluşturduğu duygu bambaşkadır. Kanaryanın ötüşü, kimyonun tadı, çakan şimşeğin sesi, kayaya vuran dalgaların serinliği hep aynıdır ama herkes için bambaşka şeydir hepsi. Papatya dolu bir tarla kimi için babasından azar yediği gün demekken, diğeri için annesinin başına taç yaptığı gündür. Şimşek çakması kimine yalnız kaldığı korkunç bir geceyi anımsatmaktan öteye geçmezken, diğeri için dedesinin sıcacık kollarında uykuya dalmanın resmidir. Rabbin farklı farklı mizaçlarda yarattığı insanın bir de yaşarken biriktirdiği tecrübelerle şekillendirdiği farklılıkları vardır. Hepimiz aslında ne kadar da farklıyızdır. Hikayelere de konu olmuştur bu farklılıklar. Bir Hintli, hayatlarında hiç fil görmemiş insanların yaşadığı bir köye bir fil getirir. Fili karanlık bir ahıra koyar. Ertesi gün fili köylülere gösterecektir ama meraklı birkaç kişi hayvanı hemen görmek için o kapkaranlık ahıra toplanır. Ancak ahır o kadar karanlıktır ki fil gözle görülemez. Adamlardan hiçbiri de yanlarında mum getirmeyi akıl etmemiştir. O göz gözü görmeyecek kadar karanlık ahırda file ellerini sürerek onu tanımaya çalışırlar. Birinin eline filin kulağı gelir, fil bir oluğa benzer der. Başka birinin eline ayağı gelir, fil bir direğe benzer der. Bir başkası da sırtını eller, fil bir taht gibidir der. Herkes neye dokundu, nasıl sandıysa fili ona göre anlatmaya başlar. Bundan dolayı fili tarifleri de hep farklı farklı olur. Hikayedeki gibi çok zaman hayatı ve içindekileri tarif eden hallerimiz, zanlarımız, duygularımız, öngörülerimiz yaşadığımız şeylere göre şekillenir. Asıl iş farklılıkların farkına varmaktır. Bunu bilen için kolaylaşır, zor diye kabul gören birçok şey. Erkek ve kadın birbirinden ne kadar farklıdır. Bunun üstüne mizaç farkları, daha da üstüne yaşarken kodladıkları duygular eklenir ama bu farklar ayla güneşin bir günü tamamlaması gibi hep birbirini tamamlayan farklılıklardır. Farklı düşünceler, farklı davranışlar aslında koca bir bütünün parçalarıdır. Tıpkı bir yapbozda bütün farklı parçaların bir tam etmesi gibidir insanların farklılıkları. İşte bu noktada en tanıdığını düşündüğü insanın bile farklı hallerine şahit olmak bu işin doğası gereğidir. Ey insanlar! Şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık.
Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Hucurat Suresi 13. Ayet. Ayette de geçtiği üzere farklılıklar üzere kurulmuş bir düzen vardır. Binlerce hikmet üzere olan bu düzende birbirini tanımanın bu hikmetlerden biri olduğu vurgulanmıştır. Tanımak, tanışmak, anlamak ve anlaşmak şeklinde devam eder bu düzen. İnsan tanımadığını anlamaya çalışmaz ama anlaşmak istediğini tanımalıdır. Neyi sever, neye dayanamaz, nedir korkuları, neden sinirlenir, ne ile avunur, ne ile gücenir. Bir söz vardır, püf noktalarını bilmeyen üf demeye mahkumdur diye. Herkesin püf noktaları vardır. Bunlar bilinmezse, bilinmezlik girdabında uzaklara sürüklenir insanlar. Birbirinden uzak düşerler. Aileler parçalanır, dostluklar biter, komşuluklar tükenir ve insanlar hiç olmadığı kadar yalnızlaşır. Tam da bugün şahit olduğumuz hal üzere. O halde anlamaya çalışmak gerekir, tam manasıyla tanışmak ve farklı olan düşünce, duygu ve davranışlara saygı duymak. Sevgili Peygamberimizin hane-i saadetlerindeki ilişkiler tam da bu konuyu ne güzel anlatır. Annelerimizin her biri farklı mizaç ve yaşanmışlığa sahiptir. Her birinin daha belirgin denebilecek huy ve alışkanlıkları vardır. Bunu bilen latif Peygamberimiz onlarla, onların farklılıklarına uygun şekilde diyaloğa girer, kırmadan, incitmeden, yaralamadan ve yormadan yürür aile olmanın yollarında. Sahabe ile olan diyalogları da böyledir. Etrafını tanır, gözler Allah Resulü, adaleti kuşanarak davranır onlara. Cesur olana arka saflarda değil, en önde vazife verir, cömert olanı malıyla ön safta tutar, kıskanç olanın bu kesif duygusunu besleyecek her türlü davranıştan uzak durur, alıngan olanı taltif eder, kırılgan yanına dokunmaz ve daha niceleri. Hülasa herkes aynı geceye tutunur ama herkesin tutunduğu karanlık farklıdır. Herkes aynı gündüzle sarmalanır ama herkesin aydınlığı farklıdır. Mesele farklılıklarımızla bir arada olmaktır. Geceyi ve gündüzü hep birlikte imar etmektir. En farklı hallerimizle koca bir orkestra olup gök kubbeye güzel bir beste bırakmaktır. Binlerce parçası olan puzzle gibi olmamız gerektiği gibi bir araya gelip kainatı süsleyen görkemli bir manzara olmaktır.